Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber Papara kartların tarihine bakacağız. Yani gelişimle, biliyorsunuz Papara kartlar değişti. İlk önce Lite karttan başlamak istiyorum. Yani çipsiz ve temassız, ilk zamanlar çipsiz ve temassız ve kutusu böyleydi. Mor bir kutu. Ee, böyle bir kutuda geliyordu arkadaşlar. Ee, kartlar o zaman Lite kartlar e, yedi yüz elli T L limiti vardı. Şöyle göstereyim. Bu ilk Lite kart mı değil. Bu ilk, ilk Lite kart bu. Şöyle göstereyim. Papara lite kart ilk böyleydi. Bakın arkası Mastercard'ı çok farklı. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir dünya resmi var. Ee, burada Mastercard, renkli Mastercard yazılmış galiba. Şöyle göstereyim, görünüyor mu? Evet. Ee, değişmiş. Ondan sonra bu Lite kartlar geldi. Şöyle göstereyim. Lite kart biraz değişik olmuş. Bakın debit, e, dünya resminden böyle debit olmuş. E, burası gri olmuş. Görünüş olarak da şöyle göstereyim. Bakın bu daha kara olmuş ve biraz daha simli şu soldaki. Simi azaltmışlar. E, son kullanma tarihi olarak arada sadece bir sene var. Ve bu kartlar kapalı. Yani aslında son kullanma tarihi işe yaramaz. Ondan sonra Lite kartlar. E, bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, diğer Lite kart buldum. Şimdi ise en, en son Lite kartı gösteriyorum. Bir dakika çıkarabilirsem. Evet çıkardım. Cüzdanı kapatayım. Yeni Lite kartları var arkadaşlar. Bakın görünüşü bayağı değişmiş yani. Şöyle göstereyim. Yani evrim geçirmiş. Ee, paket de evrim geçmiş. Yani bak paket eskiden şöyle göstereyim. Ee, yani uzamış. Hafif böyle bir iki santim paketin uzunluğunu biraz uzatmışlar. Yani böyle daha güzel olmuş. Daha sade olmuş. Ee, Lite kartlar böyleydi. Peki black kartlara ne oldu? Black kartlarda da görüntü değişti. Yani şöyle anlamayanlar için şöyle göstereyim. Bakın. Soldaki benim ilk black kartım. Sağdaki de ikinci. Bakın çipleri değişmiş. Bu arada ilk black, ilk yani normal onaylı kartlarda, blacklerde. Ee, size şöyle anlatayım. Benim eskiden vardı. İlk almıştım. O zamanlar ilkinde de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şöyle dünya resmi vardı ama burası siyahtı. Ve e, şurada çip, şurada temassız özelliği vardı ve o kartları kırdım ben. Çünkü yenisini aldım. Yenisini ala ala. E, İşte o kartlar da hala şu an işe yarıyor ama işte siyah çıktı. Daha iyi özellikler falan geldi. <laughs> Vallahi ben şu an, şu an ikisini karıştırıyorum hangisi benim diye. Bir bakayım. Evet, e, sağdaki şu anki yeni olan kart. Bakın ve altın gibi parlıyor ama eskisi güzeldi. E, son kullanma tarihleri değişmiş arkadaşlar. Arada dört yıl falan dört yıl uzatılmış. Güzel olmuş. Black kartlar böyleydi. E, Black kartın paketi ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Siyah bir pakette geliyor. Yeni aldım. Bu arada geldi direkt, yani kurye verilir verilmez iki üç güne geldi. Bu ne hızdır arkadaş. İlk zamanlar Türkiye'de ilk Papara Black kart kutu açılımı yapan kanallardan biri olarak bana bir ayda gelmişti. <clears throat> Gerçek söylüyorum. İnanmayanlar kanalımda videosuna bakabilirler. Ee, çünkü bayağı uzun gelmişti. Niye bilmiyorum. Ama bu sefer hızlı geldi. A G T kuryeden geldi. Ee, bu Papara Lite kartları ise Teknosa'dan, e, Neomi nokta com'dan, gitti gidiyor oradan. Hepsi buradan alabilirsiniz yani internet sitelerinden. Peki internet sitesi yoksa nereden alacaksınız? Teknosa'nın kendi mağazasına gidip alacaksınız. Ben bir kere almıştım. Ee, bu arada bunlardan da bir sürü var bende. Ben Papara'yı gerçekten çok seviyorum. İnnal çıktıktan sonra direkt Papara'yı kullanmıştım. Bu arada size şöyle bir şey göstereyim. <laughs> İlk innallardan biri hala bende duruyor. Kart sevdam o zaman başlamıştı. İnnal eskiden Mastercard'tı. Papara da Mastercard'tı ama e, bu arada Papara Lite kartları ilk zamanlar bir T L kesiyordu. E, aylık kullanım ücreti olarak. Yani benim hatırladığım öyle. Yani öyle. E, Papara kart o zaman on T L'ydi. Hatırlıyorum ben. Sırf çizik oldu diye onu iptal etmişim ve yenisini almıştım. O zaman e, Papara on liraydı yani. Gidip on liraya döner yiyeceğime kartı almıştım. E, ondan sonra black kartlar çıktı işte falan filan. Öyle Papara büyüdü. Bir de bunların edu kartları falan var arkadaşlar. Aha düşecekti az daha kamera. Bir dakika. Heh. Yani öyle arkadaşlar. E, Papara'nın evrimini anlattım ben. Nasıl kartları değişmiş diye. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Yani bakın light kartlar bunlar pek değişmemiş. Aslında değişmiş yani böyle arkası, arkaları değişmiş. Son kullanma tarihleri bir sene yenilenmiş yani. E, kutuda bir değişiklik olmadı bu arada beyazlarında. İkisinde aynı kutudan gelmişti. Vallahi hatırladım öyle. Ee, yani Papara'nın de Visa'lı light kartları var arkadaşlar. Eğer bu videoya yüz like gelirse o Visa kartlardan alacağım. Gerçekten öyle büyük konuştum. Bu Mastercard'ı görüyorsunuz. O Visa kart Türkiye'de çok az var. Bakın çok az var. Ve o Visa kartı size getireceğim. Ama yüz like gelirse, bakın çok büyük konuştum. yüz like gelirse Getireceğime dair söz veriyorum. Biliyorsunuz ben sözümü tutuyorum ama yüz like gelmediği için rahatım. Çünkü o kadar like atmıyorsunuz ama umarım atarsınız, böyle beni şaşırtırsınız ve ben de giderim. Ya bulduğum yerde alırım. Çünkü sizin için çekiyorum dostlarım bu videoyu. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın dostlarım.